Bravo, bravo.
Ay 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 ay. Geçiyorum.
Nalan niye oraya geçti hemen?
Niye bilmem. <laughs> Geç diyeceksin diye geçtim herhalde.
Yok der miyim hiç? Topuklar yıkılıyor.
Tabii mahsus hemen içeride değiştirdim. Dedim ki şimdi bunların hepsi uzundur. <laughs>
<laughs> Benim için mi dedin onu? Ay ne güzel.
Sonra dedim ilk önce Fulya için dedim. Sonra dedim ki Ece de uzun.
Benim için der misin?
Ece bak aynı giyinmişiz.
Ben uzun muyum? Ama hani canım benim görüyorsun.
Yaşlanmışım bak, hafızamı yitirmişim. <laughs> Yıllar evvel bak programa ara verdin, sonra yıllar sonra tekrar programa başladım. Boyunu unutmuşum ben senin.
Ya boyum kısalınca.
Vallahi billahi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
No. Ha.
Topukları çıkarıp duralım mı?
Hayır tabii ki.
<laughs>
<laughs> Hele de Fulya'yı yanıma sakın istemiyorum. <laughs>
Fulya o kadar uzun değilsin aslında.
Evet, çok uzun değilim. Ben onu söyleyecektim ama onu üzmek <laughs> istemedim.
Ya iyi ki uzun değilsin. Ben 61 pigmi olarak.
Ay kıyamam bir tane.
<laughs>
61 misin?
Ha?
Ne varsa 68'im söylemesi ayıptır.
Sen kaçsın? 63 mü? Ha?
68.
Topuklar aynı mı?
<laughs> Topuklar fazla olabilir ama 68 yani.
Doğru, zaten kısayım yani. Baksana biraz yukarı bakıyor gözüm benim.
Oy canım benim.
<laughs>
<laughs> Ya çok seviyorum ya. Vallahi Nalan'ı hakikaten çok yeri ayrı, çok özel bir insan.
Sağ ol, çok teşekkür ederim hayatım. Çok teşekkür ederim.
Yalnız dün annen bizi izlemiş.
Ha?
Annen Yunusları buraya getireceğimizi sanmış.
Hayır, Yunuslar herhalde polisler dedi.
Ne demiş?
Polisler herhalde Yunuslar dediğine göre dedi.
Ha!
Hani koca hayvanları sokamayacağına göre susuz bir ortama.
<laughs> Ya, polisler mi gelecek zannettim?
Ha. Yunuslar herhalde deyince Yunuslar öyle anlamış.
Ay kıyamam ya.
Ha.
Annene buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim.
Kim söyledi? Ablam mı söyledi bunu?
Aldım bilgileri hemen.
<laughs>
<laughs> Nalan'ı alkışlayarak yerine alıyoruz. Hoş geldin diyoruz.
Bak yerime gidiyorum.
Alayım hayatım.
Al hayatım. Şunu aşağı indirmek istiyorum.
Ay ay ay. Nasıl? Aşağı mı?
Evet.
Dur yapalım valla. Nasıl olacak o iş?
<laughs> Sonra yapın neyse.
Niye istedin böyle bir şey?
Nasıl oturacağım diye düşündüm de ondan.
<laughs> Dur biz sana yardım edelim.
Tamam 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 yeter, şöyle takılırız.
Heh.
Her şey uzunlara burada yani.
<laughs> Ya evet, hep konuklar uzun oluyor genellikle.
Kısalara hayat yok. Evet vallahi.
Bir sen, bir de Ceza'nın boyu kısaydı değil mi? Ceza da kısaydı.
Ay çok ayıp söyledim çocuk.
<laughs>
Yani bir de erkek o yani.
Ay ne olacak?
Yok sırım gibi filan de <laughs> çocuğa.
Hayatım ne varsa kısalarda var, farkında değil misin bilmiyorum ama.
Aa bilmiyorum. Aa teşekkür
Bütün dünya
Tarkan,
ederim.
starları kısa.
sen, Sezen Aksu.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani.
Teşekkür ederim.
Yalnız son birkaç gündür ne zaman gazeteyi açsak sürekli Nalan'ın bir açıklaması çıkıyor. Sürekli bir cümle patlıyor.
Ne? Onlar patlatıyordur ben çünkü normal konuşuyorum. Onlar da ilgi çeken bir şeyi.
Birinci şey, dur aklıma gelen hemen.
Ha. Cep telefonu.
Cep telefonu kullanmıyorsun yıllardır.
Ha. Kullanmıyorum. Bunu da benim arkadaşım yaptı benimle röportajı. Bildiği için sordu. Halbuki yani boğazlayacağım onu ben. Bu çok sinirleniyor arkadaşlarım. Niçin cep telefonu kullanmıyorum?
Aradığında bana ulaşamıyor.
Bir sen bir de Mehmet Ali Alabora. Asla cep telefonu kullanmıyor. Ama sen bırakmak için terapi mi gördün? Ne yaptın? <laughs>
Ne terapisi be? <laughs> Yok.
Sigara gibi şey mi ki?
Hastaneye yattım. <laughs>
Öyle uzun yıllar bırakmak için uğraşmışsın diye duydum ben.
Ha? Yok yok, şey dedim yani bir alışkanlık, el alışkanlığı, nasıl sigara da bir el alışkanlığı aslında, çok büyük bir alışkanlık, vücut harici, hani bağımlılık harici. Bu da bir el alışkanlığı, devam böylesin.
Burada da.
Ah telefonum nerede? Ah telefonum kaybettim.
Veya şey çaldı mı çalmadı mı bakıyorsun sürekli.
Ah çalındı. Ha çalındı.
Yayında bile olabiliyor yani.
Tabii bak yapıyorsun mesela, değil mi şöyle?
Tabii. Uğur Dündar'ın da çaldı. Bak. Mehmet Ali Birand'ın çaldı.
Ha. Tabii bu bir bağımlılık diyorum. Yani adeta bir bağımlılık gibi diyorum.
Hı hı.
Hakikaten de ben bir sene boyunca cep telefonumu falan çaldılar sanıyordum.
Doğru dedim.
İyice paranoya yaklaşmıştım. Aa cep telefonum yok abla, cep
Allah Allah.
Çantanda ama eve geri dönüyorsun telefon almaya falan.
telefonu.
Bana da olur.
Hayır yani telefonum yok diye yani tabii.
Ama aslında çok da büyük hani kolaylık değil mi falan annen sana ulaşmak istediğinde.
Tabii ki büyük kolaylık ama bence hayır yok.
Şu an yok mu cep telefonu?
Ya şöyle tabii ki ablam mesela biriyle konuşuyor, Nalan'ı versene diyor, alıyorum cep telefonuyla konuşmak zorunda kalıyorum.
Ay kıyamam. Ama senin sana ait bir cep telefonu yok.
Ama bana ait tabii genelde işte mesela yan yanaysak oluyor. Onun haricinde bana ait bir cep telefonu yok, kullanmıyorum.
Güzel, ayrı faturadan da kurtardın.
Ya tabii ki teknoloji çok güzel, eğer de doğru kullanabiliyorsak çok güzel. Ama doğru, ya mesela Almanya'ya
Eskiden cep telefonum vardı.
Eskiden yoktu.
gidiyorum. Dikkat ediyorsundur sen de yurt dışına gittiğinde kimse gereksiz o telefonu açmıyor. Yani mesela arabada cep telefonu var, adamın cep telefonu kapalı.
Evet, doğru. Çok kısa konuşuyorlar ve kapıyorlar. Biz de bayağı sohbet üzerine sohbet.
Evet. Tabii tabii. Tabii biz İtalyanlar bir, biz iki, çenemiz <laughs> meşhurdur.
Randevu değiştiremezler mesela. Eskiden randevu verirdin, o saatte orada olursun ama şimdi 10 dakika geç kalacağım, 1 saat geç kalacağım, erken geleceğim.
Değil mi?
Aynen.
Gereksiz yere.
Şimdi peki bir şey söyleyeceğim. Stüdyoda cep telefonu olanlar herkes bir cep telefonu çıkarabilir. İzlerken hiç böyle çocuk özlemi çekmiyor musun?
Yo, var zaten 3 tane şu anda.
Diyenler.
Tabii. Yani değil, ben anneleriyim diyorum. Hadi ispat edin diyorum. <laughs>
<laughs> Evlilik falan özlem var mı öyle bir şey?
Yani şu anda düşünmüyorum. Yok benim dünyamın merkezinde bu tarz konular yok.
Aman diye. Sıfır.
Evet sıfır. O zaman Allah eğer yazdı ki olacak. O, yazdıysa yazılanı zorlamaya gerek yok yani.
Diyorsun, tamam, zorlamıyorum.
Evet.
<laughs> Peki.
<laughs>
<coughs> Ay bu öksürük geçmedi ya.
Herkes hasta.
Vallahi billahi. Aman dikkat edin ya, havalara güvenmeyin. Hele İstanbul havasına asla. Manken deyince biliyorsunuz insanın aklına, yani herkesin aklına catwalk geliyor. Bir catwalk yürüyüşü vardır ki çok önemlidir.
Evet. Hı hı.
Şöyle catwalk yürüyüşü nedir? Ayakların çapraz gitmesi mi?
Evet, aslında kedi yürüyüşünden ortaya çıkan bir şey. Bu hani hep kedi kadın tabii.
Bir gösterebilir misin bana ya?
Bu arada ben 2004 Best Model of Turkey'in Catwalk birincisiydim. Bak sanki bunu o yüzden söylüyoruz.
Biliyoruz, farkındayız. Evet. Vay be.
Biraz daha hızlı.
Bana göster.
Ya sıfır ya. İnsanın, hayatım insanın içinde olacak.
Sen hiç mankenlik yapmadın mı?
Yok. Bir kere bile yapmadım yani.
Bir de ama şöyle bir, şu an burası kısa böyle, biraz uzunca olması lazım.
Mankenlikten hiç anlamam. Yalnız bakınca bile
Müzik falan böyle bir gitmek lazım.
Ya kedi gibi işte. Kedinin yaptığı gibi aynı dikkat et hareketlerine.
kedi böyle mi yürüyor?
Ya hayır, böyle atar ya, böyle uykudan kalktığında falan ellerini şöyle şöyle
Patik.
Bir
atar ya.
Ha, onlar bir önce stretching yaparlar falan.
Tabii.
kadının içinde olması lazım. Değil mi? Bende yok, sende?
Ben tam odun. <laughs>
Ne? Kedi yürüyüşü mü?
<laughs> Ben de aynı.
Kedi yürüyüşü mü?
Kedi, ya bir şey söyleyeceğim. Hakikaten öyle. Hayır, böyle endamlı yürüyüş.
Heh.
Yani bakın sen yürüyünce bakıyoruz. Ben yürüyünce kimse bakmıyor. Hani öyle bir özellik var. Hakikaten öyle.
Bilmiyorum da benim mesela ben 15 yaşında falan mankenliğe başladım ama spor ayakkabı çok severim çünkü benim hayatımda spor var ama topuklu ayakkabıyla da sanki spor ayakkabıyla yürüyormuş gibi rahatım. Birazcık onunla ilgili.
Çok mu? Hadi canım.
Ya bir sürü şey oldu sahnede, ne diyeyim yani.
Nasıl toparlıyorsun ya?
Ne insanlık hali yani, herkes düşebilir.
Gülüyor musun düşünce?
Vallahi bir keresinde düştüm. Kimsenin gülmesine gerek kalmadı çünkü programı bırakıp arkaya alınmak zorunda kaldım.
Ben normal yürüyorum.
Allah'tan doktor varmış.
Aa.
Bir ay ayağım alçıda kaldı.
Dalga geçiyorsun sen.
Tabii tabii.
Ciddi, nereye takıldın, nereye düştün ki o kadar?
Ayağım döndü birdenbire basamağa çıkarken.
Ay kıyamam sana.
Ha, döndü birdenbire.
Neler neler başına geliyor senin.
Ondan sonra bir şeyde dişimi kırdılar.
Oy.
Ön dişimi. Hani bu
Senin bayağı...
Nazar da değiyor biraz.
ön diş aslında hiç porselen olmayacaktı. Lakin hayranlardan birisi sahneye atladı. Beni de aşağıya, belime sarılmış sıkı sıkı aşağıya çekeyim derken benim de elimde mikrofon. Çocuk da kolumdan tutmuş. Bir anda çocuk bir bıraktı mikrofonu.
Of.
Ay ay.
Dudağım patladı.
<laughs> Çok geçmiş
Benim
<laughs>
olsun diliyoruz.
de ön dişim kırılmış.
Efendim bugün size de hatırlatmam gereken bir şey var. Nalan'ın